El Sadr kitlesinin parlamentodan istifa etmesinin ardından Türkmen siyasi partiler bir araya geldi. Toplantı Türkmen Karar Partisi binasında yapıldı. Toplantıda Irak'ta yaşanan son siyasi gelişmeler ve hükümetin kurulmaması ile ilgili konular tartışıldı. Detaylar muhabirimiz Ali Neccaroğlu'nun haberinde.
Kerkük'te Türkmen siyasi partiler geniş çapta toplantı düzenledi. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi'nin hazır bulunduğu toplantıda özellikle Sadr grubunun parlamentodan çekilmesinin ardından IRAK arenasında yaşanan son siyasi gelişmeler ve hükümetin kurulmaması ile ilgili konular ele alındı. Toplantıya katılanlar Türkmenlerin haklarının elde edilmesi için Türkmen siyasi partiler arasında diyaloğun devam etmesi ve Irak arenasında yaşanan son gelişmeleri ele almak için devamlı toplantıların düzenlenmesi gerektiğine vurgu yaptı. Türkmeneli Partisi Başkanı Riyaz Sarıkahya toplantının içeriği hakkında şöyle bilgi verdi.
Bağdat'ta bir Sadr grubunun ayrıldıktan sonra, parlamentodan ayrıldıktan sonra yeni alternatif çözümler söz konusudur. Büyük ihtimalle bizim tahmin ettiğimize göre yakında bir hükümet kurulu ama bu hükümetin ömrü uzun olmaz. Biz Türkmenler olarak tabii bu hem bir Irak vatandaşı hem de Türkmenler olarak iki yönde meseleyle ilgileniriz. Bir Irak vatandaşı olarak isteriz ki Bağdat'ta istikrarlı bir hükümet olsun ve Irak halkına güven versin, istikrar getirsin. Demokratik seçimlerin tekrar yapılmasını ileride arzu ediyoruz. Tabii seçim yasasında değişmesi çok da elzem olarak Türkmen olarak bunu görmekteyiz.
Sarıkahya konuşmasının devamında parlamento içerisinde yaşanan sorunların anlaşma yoluyla çözülmesi gerektiğine işaret etti.
Tabii ki Sadr'ın milletvekillerinin Sine millete dönüşleri, parlamentonun çekilmeleri çok çok büyük etkisi oldu. Yani adeta deprem yaptı siyasi ortamda. Millet bu konuda çok endişeliydi, meçhule gelir iş. Geçici bir süreç için hükümet kurulabilir, bir hükümet kurulur ama bu hükümetin en büyük görevi tekrar seçime gitmektir. Çünkü biz iş siyasette hallolsun, parlamentoda hallolsun, seçimle hallolsun, yasalarla hallolsun, sokakta hallolmasın. Allah korusun sokakta tökülürse iş Irak için felaket.